Hello, herkese merhabalar. Bugün sizlerle ünlülerin cilt bakım rutinlerini yorumlayacağız.
Sana bir şey diyeyim mi? 18 yaşında ben Nişantaşı'nda çalışırken hep top müşterimizdi. Yani ta 2007-2008'de botoks yaptırmaya başladı.
Tabii canım. Herhalde öyle.
Full.
Bunu koyalım. Düğüt yap, ismi böyle koy. Tamam mı? Arkada böyle diye. <laughs> Koy bunu. Bir dermatolog olarak ünlülerin yaptığı cilt bakım rutinlerine nasıl tepkiler vereceğim? Acaba doğru mu yapıyorlar cilt bakım rutinlerini? Neler kullanıyorlar? O güzel cildin sırrı acaba kullandıkları ürünler mi? Hepsinin cildi gerçekten o kadar güzel mi? Bunları konuşacağız ve sizlerle biraz dedikodu yapacağız bugün. Aslında birazcık hem Türk ünlülerimiz var az miktarda, daha çok yabancı ünlülerimiz var. Çünkü daha çok böyle video çekenler, cilt bakım rutinlerini çekenler, daha çok yabancı ünlülerimiz ve sizlerden de daha çok işte böyle Kendall Jenner, Hailey Bieber falan onların cilt bakım rutinleri geldi. O yüzden daha çok onları yorumlayacağız. Ama birkaç tane Türk ünlümüz de var galiba. Bana gelmediğinden emin olduğumuz Türk ünlüleri koyduk. Çünkü zaten bana gelenlerin mükemmel cilt bakım rutinleri var. O yüzden şimdi başlıyoruz. Bir daha yapayım mı açılışı? Güzel oldu mu enerjisi?
Hello'lu bir giriş oldu. <laughs> Hayırdır yani.
<laughs> Bugün dedikodu videosu ya.
Avocado in a bowl and then mash it up with some oatmeal. This superfood honey, I got it from Courtney, so I'm assuming it's really good and natural. And then this organic lavender oil, I just drop a drop or two into it, and that's pretty much it. It's really easy, feels really nice, and it moisturizes you, makes you glowy.
Şimdi bu Kendall Jenner'ın cilt bakım rutini falan değil tabii ki de arkadaşlar. Zaten çok problemli bir cildi var Kendall Jenner'ın. Yani işte yıllarca sivilceyle uğraştı, ergenlik sivilceleriyle uğraştı. Sonra onların biraz izleri kaldı. İşte lazerler vesaire. İşte Simon'un yaptığı kadar toparladılar ama bize gelse daha güzel toparlarız tabii ama neyse, yani yüzüne böyle avokado, bal, lavanta yağı, süt falan karıştırıp yüzüne maske yaptığını anlatıyor burada Kendall Jenner. Tabii ki de böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Yani bunu kendi yüzüne yapsa 2 güne falan böyle sivilce fışkırır. Zaten esansiyel yağları yüzümüze asla sürmüyoruz. Tahriş iritasyon yapabilir. Mutfakta bulduğumuz her şeyi, yediğimiz her şeyi de yüzümüze sürmüyoruz. Yani zaten böyle bir şey yok. Hani yediğiniz şey yiyebiliyorsunuz, içinize atabiliyorsunuz. O zaman yüzünüze de sürebilirsiniz. Zaten doğal olan daha iyidir falan gibi şeyler duyuyorum ama tabii ki de öyle bir şey yok. Mesela yüzünüze hadi bir limon, bir domates sürün bakalım nasıl bir iritan kontak dermatit oluyor, nasıl lekeleniyorsunuz. Bu esansiyel yağlar cildi inanılmaz lekelendiriyor. Yani bu böyle TikTok'ta izleneyim, işte Instagram'da izleneyim, böyle biraz farklı bir şeyler yapayım. Hani hep işte tık tık serum sürerek çekmeyeyim de bir de böyle ben de ev yapımı maske kullanıyorum, ben de sizdenim falan <laughs> demek için yapılmış bir video bence. Tabii ki de böyle bir şey asla yapmıyordur. 3 saniye içinde o maskeyi yüzünden temizlediğini kesinlikle garanti ediyorum size. Ya bu arada dipnot, yurt dışında da Türkiye'de de ya böyle cilt bakım rutinini çok net bildiğimiz bazı kişiler her gün böyle farklı bir şey kullanıyormuş gibi, farklı marka kullanıyormuş gibi, cilt bakım rutini oymuş gibi gösteriyorlar. Aslında öyle bir şey yok tabii ki de. Yani reklam için yapılan şeyler oluyor bunların bir kısmı. Yani aslında tabii ki de burada Kendall Jenner'ın da böyle bir cilt bakım rutini olduğuna asla inanmıyorum. Eğer yaptıysa ertesi gün 3 tane sivilceyle uyanmıştır. Ona da garanti veriyorum. Zaten sivilceye meyilli bir cildi var. O yüzden böyle bir şey asla yapmıyoruz. Kendall Jenner güzelliğini buna borçlu değil. Hiç hiç değil. Dolgusu var, botoksu var, mezoterapileri var, lazerleri var, izotretinoin kullandı. Her şey var yani bu ablamızda. O yüzden Kendall Jenner'ın cilt bakım rutinini gönderiyoruz. Asla da böyle şeyler yapmıyoruz. Şimdi diğer kişiye geçiyorum. Diğer ünlümüze geçiyorum. Ay ben çok beğeniyorum Hailey Bieber. Bakayım ne yapıyor. Bu arada ben bu videoları gerçekten önceden izlemedim. Gözdeler buldu, getirdi. Burada ilk kez izleyip ilk kez hani ilk tepkimi vermek istiyorum çünkü. O yüzden hiç izlemedim. Şimdi Hailey Bieber'ınkini açıyorum. Hailey Bieber'a bayılıyorum demiştim. Kadın tretinoin kullanıyor arkadaşlar. O parlak cildin sırrı belli oldu. Tretinoin yani ne tretinoin? Hani ben böyle anlatıp duruyorum ya, akneniz, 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 retinoller, retinollerin en güçlüsü retinoidler. Cansu Şahin yazınca hem YouTube'da hem Google'da yanımda ilk çıkan şey retinol ve akneniz. Akneniz kullanabilirsiniz rutininizde, cildiniz alışkınsa ama işte tahriş yapabilir vesaire diye. Hailey Bieber burada tretinoin rutinini çekmiş. Yani tretinoin kullanıyor. Yani bizdeki akneliz gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii ki de tretinoin yüzümüze tahriş yapmasın diye nasıl kullanmamız gerekiyor? Biraz böyle kendi markasını da araya kakalayarak onu çekmiş. Tabii ki de kadın kendi markası yani çekecek. Kendi markasının reklamını da yapacak. Ne yapıyormuş? Cildini akşam temizledikten sonra önce onun markasının Glazing Milk diye böyle bir içerisinde işte seramikler, beta glukan falan olan cilt bariyerine destek veren bir sütü var. Böyle serum gibi uygulanıyor yıkadıktan sonra. Önce onu uyguluyormuş. Harika bir kere içinde seramit var, beta glukan var, çinko var. O seramiklerle özellikle cilt bariyerini güçlendiriyor. Onun üzerine tabii ki de onun nemini de içeri hapsetmek için biraz nemlendirici uygulayıp üzerine tretinoin yani o akneliz gibi olan ilacı sürüp Hailey Bieber retinol değil tretinoin kullanıp bunu sürüp sonra da bunun üzerine tekrar o Glazing Milk'ten sürerek, yani aslında sandviç tekniği yapıyormuş ve böylece tahriş iritasyon yaşamadan parıl parıl bir cildi oluyormuş. Harika. Zaten böyle dilimizde tüy biten sandviç yöntemi tam olarak böyle bir şey. Yani önce nemlendirici, retinoid, tretinoin üzerine nemlendirici ya da önce işte nemlendirici bir serum, üzerine tretinoin, üzerine yine nemlendirici gibi bir rutinle sandviç tekniğiyle geceleri tretinoin kullanırsanız, tabi gebelik ve emzirmede kullanılmıyor dipnot, bütün cilt problemlerine karşı, özellikle yaşlanmaya karşı en güçlü cilt bakımını yapmış olursunuz. Hep ne diyoruz? Gece retinoid, gündüz C vitamini ve güneş kremi. Bunları yaparsanız sırtınız yere gelmez diyoruz. Hailey Bieber da bunu yapıyormuş. Sırtı da yere gelmiyor zaten. Süper bir cilt bakım rutini. Araya bir tane Türk alalım mı? <laughs>
Bence kesin.
Araya bir tane Türklerin, ya aslında bana dün şey çok yazılmış. Hocam Defne Samyeli'nin cilt bakım rutinini yorumlar mısınız diye. Yani Defne Samyeli'nin cilt bakım rutinini bulamadık öyle, hani kendi uyguladığı, yaptığı falan bir şeyleri. Ama hep böyle spekülasyonlar, işte yok yüzümü şununla yıkıyorum, şöyle yapıyorum falan, hani işte hiçbir işlem yaptırmıyorum falan gibi şeyler var. Tabii ki de işlemler yaptırıyor. Çok da güzel bir kadın gerçekten, yaşına göre de demeyeyim yani bu arada hani yaş bence bir kriter de değil arkadaşlar. Yani biz yaşımızın iyisi olalım. Okey. Artık zaten Dünya Sağlık Örgütü ne diyor? Geçen bir tane doktor arkadaşın videosu böyle keşfette denk geldi. Bizim sektörden değil, dermatolog arkadaşlarımdan bahsetmiyorum. Başka bir yine çok sevdiğim bir doktor arkadaşımın videosu. Araya yine dedikodu alıyorum. Daha çok orta yaşlı kadınlarda görürüz. Daha, daha çok orta yaşlılarda görürüz falan gibi bir şey söylüyor. Şimdi orta yaş kime göre orta yaş? Orta yaş dediğimiz biliyorsunuz artık Dünya Sağlık Örgütü'ne göre 65 yaşın üzerine biz orta yaş diyoruz. Yani orta yaş derken mesela 30'lu 40'lı yaşlar orta yaş değil yani. Biz genciz daha. Dünya Sağlık Örgütü de bunu diyor zaten. Daha genciz. Yaş algısı değişti. Geçen Instagram'da da çok güzel bir şey gördüm. Bu neydi, şu bir film vardı çok güzel. Kız baba kızını evlendiriyor. Böyle 2000'lerde çekilen. Kızını böyle evlendirecek. O yüzden hani böyle çok strese giriyor. Evde düğün yapıyorlar falan en son. Ya böyle inanılmaz tatlı bir yabancı film. Böyle çok az şu an size şey verdim ama bir saniye. Kızını evlendiren baba film yazacağım. Baba
Film önerisi gelir buradan da. Güzel.
film, dur. Güzel güzel. Bu film güzel. Gerçekten güzel. 1991 yapımıymış. Gelinin Babası. Filmi buldum. Şimdi size göstereceğim. Şimdi buradaki çift böyle 40'larında, 40 yaşında bir çifti oynuyor. İşte daha kızları da zaten 20 yaşında evlenmek istiyor falan. Ve Instagram'da vardı 90'larda 40 yaş ve günümüzde 40 yaş diye. Günümüzde 40 yaşta da işte şey koymuşlardı. Jessica Alba'yı ve kocasını koymuşlardı zaten, hani fıstık gibi bir kadın. Yani artık öyle yaş algısı. 40'tan sonra yaşlandık. Aman bunlar orta yaşlar. Biz ne? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kendimizi iyi hissettiğimiz, mutlu olduğumuz zaman biz zaten genciz. Kendimize baktığımız zaman Yaşımızın iyisi olduğumuzda zaten parlıyoruz, ışık saçıyoruz. O yüzden böyle yaş takıntısı, hani yaşına göre çok iyi bir kadın falan demek istemiyorum. Defne Samyeli zaten çok güzel bir kadın. Ama bulamadık cilt bakım rutini, yani işin özü bu. Eğer bir ara cilt bakım rutini çekmek isterse kendisiyle de olabilir. Seve seve çekeriz. Seve seve yorumlarım. Eminim güzel şeyler yapıyordur cilt bakım rutininde diye düşünüyorum. Bu işlere erken başlayıp düzenli yaptırırsan iyi yaş alıyorsun abi.
Evet, evet.
Yani hani işte botoksunu ufak, yani bahsettiğim illa dolgu molgu değil. Yani işte botoksun, çok minik dolgular, kolajen uyaran cihazlar, lazerler, o zaman iyi yaş alıyorsun.
Hı hı hı.
Zaten bütün bu ünlülerin hepsinde o var yani. Adam 60 yaşında fıstık gibi görünüyor.
Hı.
Ben Ajda Pekkan'ı geçen bir konserde makyajsız gördüm.
Evet.
Makyajsız gördüm.
Aha.
Kadın 75 yaşında, yine yaş demek istemem ama hani çok güzel.
Evet.
Sadece cildi bir tık hani güneşten korunmamış. Hani Ajda Pekkan'ın sıkıntısı foto yaşlanma var.
Hı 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 hı.
Güneşten korunmamış ama makyajsız bizim otelde çok iyi görünüyordu.
Here, I wasn't serious about SPF when I was younger. Nothing looks better in your 50s than sunscreen in your 20s, ladies. You heard it here first. You always have to use sunscreen. Doesn't matter.
Mükemmel bir video.
Sorry, but you must.
Jennifer Garner.
You got to layer that SPF on. See right here, I wasn't serious about SPF when I was younger.
Mükemmel bir video. Nothing looks better in your 50s than sunscreen in your 20s.
Nothing looks better in your 50s than sunscreen in your 20s.
Mükemmel. Yani diyor ki asla diyor güneş kremini atlayamazsınız arkadaşım diyor. Güneş kremini 20'lerinde, yani hatta daha tabii ki de işte doğduğumuzdan itibaren ne diyoruz? Ebeveynlerimizin sorumluluğunda bizi güneşten korumaları lazım diyoruz. Deri kanserlerinde en çok arttıran şey çocukluk döneminde olan güneş yanıkları diyoruz ama mutlaka 20'lerimizde biz nasılsa cildimizde bir problem yok diye, tabii ki de olmayacak, daha 20 yaşındayız yani. Güneş kremini kullanmayıp gidip güneşte yatamayız. O zaman 50'lerde ne kadar yaşlı görünürsünüz onu görürsünüz diyor. Mükemmel. Yani hiçbir şey 20'li yaşlarınızda, 30 yaşlarınızda düzenli kullandığınız güneş kreminden daha iyi değildir. Güneş en büyük yaşlanmaya neden olan en büyük faktördür. Bu arada Jennifer Garner çok doğal bir kadın. Burada da gördüğüm kadarıyla çok hani botoks vesaire vesaire, hani evet mezoterapiler, cihazlar yaptırıyordur ama çok doğal da görünüyor ama çok iyi görünüyor. Gerçekten güneş kreminin önemini böyle çizmiş. Çok da güzel bir cümle kurmuş. Hiçbir şey 20'lerinizde kullandığınız güneş kreminden daha iyi görünemez 50'lerinizde demiş. Aşırı doğru bir cümle. O yüzden ne diyoruz? Güneş kremi, güneş kremi, en az 50 faktörlü bir güneş kremini yaz kış mutlaka kullanıyoruz diyoruz. Evet.
Atasözü gibi <laughs> giriş yapmadın mı?
Mükemmel ama çok güzel. Kadın kendi söylemiş yani. Ben kurmadım cümleyi. Jennifer Garner ablamız demiş ki hiçbir şey 20 yaşınızda kullandığınız güneş kreminden daha iyi olamaz demiş. Harika. Kim Kardashian'a geçiyorum ama araya bir tane Türk alayım ya, dur. Evet, şimdi Yine çok sevdiğim, çok beğendiğim bir kadına geçiyorum. Yani sadece güzelliğini değil, ben böyle duruşunu, tavrını falan da çok beğeniyorum. Burcu Esmersoy. Bence zaten güzellik bir bütün, yani aura ile birlikte bir bütün. Kendini sevmek, ışıldamak, hayattaki duruşun, bunların hepsi bir bütün. Cildinle birlikte, güzelliğinle birlikte bir bütün. O yüzden Burcu Esmersoy da bence bütünüyle güzel bir kadın. Evet, geçelim ama cilt bakım <laughs> rutinine. Tam da Jennifer Garner'dan sonra gerçekten harika oldu. Burcu Esmersoy diyor ki sabahları cildimi mutlaka ben köpükle yıkıyorum. Eğer özellikle yağlı bir cildiniz varsa sabah akşam yıkama jeliyle cildinizi yıkamalısınız. Normal bir cildiniz varsa da yıkayabilirsiniz ama kuru bir cildiniz varsa sabah sadece durusu, akşamları ise yıkama jeliyle yıkayabilirsiniz. Ben Burcu Esmersoy'un cilt tipini bilmiyorum ama hani sonuçta eğer yağlı bir cildi varsa özellikle sabah akşam ya da karma normal bir cildi varsa sabah akşam köpükle cildini kurutmayan bir köpükle yıkayabilir. Okey. Sonra diyor ki ben yıllarca hiç güneşten cildimi korumadım. Hatta yağlar falan sürdüm, korumasız güneşe çıkıp yattım. Benim cildime hiçbir şey olmaz dedim. İşte bahsettiğim şey. Arkadaşlar 20'lerde, 30'larda eğer iyi de bir genetiğiniz varsa, neden biliyor musunuz? Cildimizin kendini yenileme hızı yüksek. 20 yaşımızda da yüksek. 15 yaşımızda da yüksek. Mesela elinizi kesin. 3 yaşındayken çok hızlı kapanır. Bir günde kapanır. 18 yaşındayken 2 gün sürebilir. 30 yaşındayken bu 3 günde kapanır ve sonra lekesi kalır, 2 ay geçmez. Çünkü niye? Cildinizin kendini yenileme hızı düşüyor yavaş yavaş yaşla birlikte. O yüzden biz gençken, daha küçük yaşlardayken gidelim, ben de böyle bir de beyaz tenliyim, yanmıyorum, böyle yağları bebek yağı falan sürüp güneşe yatıyordum. Bir gün doğumdan sonra, tabii sonra dermatolog olunca güneş korumanın anlamını çok iyi öğrendim. İşte son 10 yıldır güneş kremsiz asla dışarı çıkmıyorum falan ama bir gün doğumdan sonra böyle Melisa 6 aylık, işte fotoğraflara bakıyorum. Alnımda bir leke. Hani bir de iPhone'ların o gün ışığında böyle kontrastlar şey belli etme özelliği var. Hani aynada daha farkında değilim. Aman Allah'ım dedim. Yani zaten gebelik hormonlar tetikliyor. Zaten yıllarca daha önce güneşten korunmamışım. Hemen bütün önlemleri aldım. Hani çok şükür atlattık. Yani atlattık derken her zaman lekeye demek ki lekem çıkabilir. Lekeye meyilli bir cildim var. İşte güneşe dikkat ediyorum. Sabah cilt bakım rutinim, işte o C vitaminlerim, leke serumum akşamları, işte retinoidim, düzenli Q-switch'lerim, cilt bakımlarım vesaire, mezoterapilerim, böyle devam ediyorum ve bir sorun yaşamıyorum sonuçta. Ama işte o yıllar önce bizim bana bir şey olmuyor diye maruz kaldığımız, bir de ben beyaz tenliyim bana hiçbir şey olmaz diye maruz kaldığımız güneş ışınları gün geliyor 30'lu yaşlardan sonra bizim karşımıza çıkıyorlar. Daha da dikkat etmezsek işte o foto yaşlanma, kırışıklıklar, geniş gözenekler hepsini göreceğiz. Burcu Esmersoy'un bu 5 sene önceki videosu. Ondan da biraz daha önce herhalde güneş kremi kullanmaya başlamış. Lekesini fark edince başlamış o da. Ama evet, yani Kiehl's'in de ürünlerini kullanıyor. Çok da sevdiğim yine güzel bir marka. Evet, mutlaka güneş kremi kullanıyoruz. Eminim o günden bugüne de her gün yaz kış güneş kremini düzenli olarak kullanıyordur. Yine hani genetiğimizin de bir noktada ekmeğini yiyoruz ama bir yerde bazen 20'lerde benim hastalarım geliyor, bazen 25 yaşında leke problemiyle geliyor, bazen 30'larda, bazen 40'ın başlarında gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalıyoruz. O yüzden Jennifer Garner'ın mükemmel sözüne geri dönüyoruz. Hiçbir şey 20'li yaşlarınızda sürdüğünüz güneş kreminden daha iyi görünemez siz 50'li yaşlarınıza geldiğinizde. O yüzden yine güneş kremi, güneş kremi diyoruz ve umarım Burcu Esmersoy artık düzenli güneş kremlerini kullanıyordur diyorum. Ve şimdi başka bir ünlüye geçiyorum. Kime geçiyorum? Kim Kardashian. Kim Kardashian'ın cilt bakım rutini ama şeyi anlayamadım. Kullandığı ürünleri göremedim. Yorumlara bakıyorum. Listesini yazan biri var mı diye. Ama sanırım hani yine Hailey Bieber'ın, Rhode'un ürünleri bunlar diye düşünüyorum. Bu arada gerçekten çok güzel görünüyor. Cildi de çok güzel ve işte led maske de kullanıyor. Bir sürü işlem yaptırıyor. Zaten düzenli lazerlerini yaptırıyor, işlemlerini yaptırıyor. Dolgularını, botokslarını, her şeylerini yaptırıyor zaten. Hani her böyle önemli eventten önce de böyle ekstra bir parlayarak, ekstra işte birazcık bir yerlerine dokundurarak görüyoruz Kim Kardashian ama bir de iyi cilt bakımına da dikkat ediyor. Ne yapıyor burada? Öncelikle yüzünü, ürünleri bilmiyorum ama çok güzel bir şekilde yüzünü yıkıyor. Burada çok önemli bir yere değineceğim. Kim Kardashian ve bunu aslında diğer yabancı ünlülerde de gördük. Çok önemli. Önce yüzünü yıkıyor. Yıkadıktan sonra böyle bir nemlendirici tonik gibi bir şey, bir işte nemlendirici, yine böyle bir glazing milk gibi falan bir şey kullanıyor anladığım kadarıyla. Onun üzerine serum kullanıyor. Üzerine göz çevresi nemlendirici ve yüzüne nemlendiricilerini sürüyor. Daha önce Jennifer Garner'da da gördük mesela bunu. Yine yabancı ünlülerde gördük. Hailey Bieber'da da görmüştük galiba sürerken. Boynunu unutmuyor. Boynuna ve dekoltesine de uyguluyor. Yani yıkarken de yıkadı, sonra serumunu sürdü, nemlendiricisini sürdü. Yani boynunu ve dekoltesini de unutmadı. Çünkü yaşımızı en erken ele veren yerlerden biri boynumuz ve dekoltemiz. Hem işlem yaptırırken unutmamamız gerekiyor, hem de kremlerimizi sürerken, güneş kremimizi, gece rutinimizi sürerken unutmamamız gerekiyor. Çünkü genç bir yüz, yaşlı bir boyun istemeyiz. O yüzden mutlaka ürünlerimizi hem sabah rutinimizi hem akşam rutinimizi yaparken mutlaka boyun, dekolte ve hatta ellere de uyguluyoruz. Eğer bu şekilde özellikle güneş kremimizi asla unutmuyoruz. Özellikle yaz aylarında ellerimize mutlaka güneş kremi sürüyoruz. Eğer bu şekilde uygularsak boyun, dekolte ve ellerimizin de daha genç kalmasını sağlarız. Kim Kardashian'ı tebrik ediyoruz. Tabii ki de kadın işi bu yani. Genç kalmak için her şeyi yapacak. Julianne Moore. Bayıldığım bir kadın yine ya. İnanılmaz güzel, çok asil. Yani hakikaten harika görünüyor. 62 yaşındaymış. Cilt bakım rutininde ne yapıyor? Şimdi birincisi diyor ki zaten çok açık tenliydi annem de. Güneş yanığımızdan çok korkardı. Ben de çok korkarım. O yüzden hani güneş kremine de hep dikkat etmiş. Zaten kızıl, Bembeyaz tenli. Hani dolayısıyla mesela foto yaşlanma belirtilerini daha çok görüyoruz. Mesela barkod çizgilerini, yüzdeki o kırışıklıkları daha çok görüyoruz ki mesela radyo frekans tedavileri falan da yaptırıyor ama çok böyle dolgusu botoksu olan biri değil. Yani doğal yaş almayı seviyor. Doğal yaş alırken de enerji bazlı cihazlardan destek alıyormuş Julianne Moore. Ne yapıyor? Önce yüzünü yıkıyor. Yıkadıktan sonra özellikle mesela burada işte biyolojik reşarjın elastin serumunu kullanıyor. Elastin aslında dermiste, hep biz kolajenden bahsediyoruz ama dermiste kolajen, elastin, hyaluronik asit, özellikle kolajen ve elastinin belirli bir dizilimde olması gerekiyor ki sağlam, sağlıklı bir iskelet oluştursun cildimize. O yüzden biz hep mesela işte kolajen aşısı falan diyoruz ama yaptığımız uygulamalarda hem kolajenin hem elastinin uyarılmasını istiyoruz. Yani burada da bu elastin serumda hem kolajen üretimini tetikliyor hem yine dermisi destekliyor. Biyolojik Recharge'ın güzel bir serumu elastin serum. Anti-aging için özellikle işte barkod çizgilerini yüzüne bunu kullanıyormuş. Yine göz çevresi kremi ve sonra ödemi azaltmak için yüzüne titreşimli masaj aletiyle masaj yapıyormuş. Yapabiliriz yani ekstra bir faydası olur mu? Hayır, ama tabii ki de özellikle ödemli oluyorsa, göz çevremiz ödemli oluyorsa, yüzümüz ödemli oluyorsa masaj yapmak hem kendimizi iyi hissettirecektir, hem kan dolaşımını hızlandıracaktır, hem de ödemin daha hızlı atılmasını sağlayacaktır. Ve mutlaka mutlaka güneş kremi sürerek dışarı çıkıyormuş tabii ki de. Harika, zaten çok güzel bir kadın. İşte cildimde çiller var diyor cildinin renginden dolayı. Onlarla zaten her zaman söylüyorum, çillerimizle savaşmayalım diyorum. Evet işte BBL'le, Q-switch'lerle biraz açabiliyoruz renklerini ama yazın geri geliyorlar. Önemli olan güneşten iyi koruyalım. Daha da artmasını engelleyelim. Ara ara böyle çok artmasınlar diye tabii ki de lazer işlemlerinden destek alınabilir. Ama çok güzel bir kadın. Güneş kremini kullanıyor, elastin kullanıyor, anti-aging serumlar, göz çevresi kremini kullanıyor. Gayet güzel bir cilt bakım rutini var.
Tabii ki alnımız. Bu şekilde uyguluyorum. Bu enteresan bir şey gerçekten. Bunu esasında kullanmak istiyorum şu anda. Denemek istiyorum. İçinde pırıltılar var.
Şimdi Ebru Şallı'nın cilt bakım rutinini yorumlayacağız ama çok uzunca bir YouTube videosu olarak cilt bakım rutini varmış sanırım. O yüzden böyle ben sadece bunun başını almak istiyorum. Ebru Şallı da yine hani harika, çok hoş bir kadın ama cildini, evet çok güzel, cildimizi sabah akşam temizleyelim. O temizlik hissi çok güzel ama fazla da temizlemeyelim. Ne diyoruz? Hep cildi fazla fazla temizlemek. Cildin bariyerine zarar veriyor. Ciltteki seramikleri uzaklaştırıyor. Cildin dışında bir yağ tabakası da var. Onu da uzaklaştırmamamız gerekiyor. Yani cildin yağ ve nem dengesini sağlamamız gerekiyor diye işte hep anlatıyorum. Yoksa işte rozase, gül hastalığı, kılcal damarlar, lekeler, sivilceler, kuruluk, hassasiyet, bütün problemleri arttırabiliriz. O yüzden ne diyoruz? Fırçalardan, keselerden uzak duralım. Sert temizleme aletlerinden uzak duralım. Bir de üzerinde mikrop barındırabilecek böyle yine süngerlerden, keselerden, bu petlerden uzak duralım diyoruz. Şimdi burada Ebru Şallı ne yapıyor? Yüzünü diyor ki böyle bir yıkama, işte bir petle yıkıyorum diyor ve özellikle sert kısmını, oh diyor, böyle sert kısmını bastıra bastıra diyor, şöyle burun kenarlarımı bastırıyorum diyor, pet kısmıyla tertemiz oluyor diyor. Geçmiş olsun. Cilt bariyerine zarar verdi.
Dediğim gibi hani hastam olmayan ve görmediğim kişileri zaten yorumlamak istiyorum. Yani Ebru Şallı'yı da tanımıyorum ama burun kenarında kılcal damarlar, zaten beyaz tenli, renkli gözlü. Burun kenarında kılcal damar çatlaklarına neden olmuş olabilir. Ciltte hassasiyet, kuruluk, kızarıklık ve böyle sert bir şekilde cildimizi yıkamaya çalışmıyoruz. Parmaklarımız masaj yaparak parmaklarımızla yıkamak yeterli. Ne diyorum? Eğer evet ben parmaklarımla yeterli bulmuyorum, illa bir şeyle yıkamak istiyorum diyorsanız bu silikon yüz yıkama cihazları daha nazik olduğu için tercih edebiliriz. Ama keseler, fırçalar, petler böyle sert sert temizlemek kesinlikle yok. Evet, cildimizi yıkıyoruz. 35-40 saniye masaj yaparak yıkıyoruz ama parmaklarımızla masaj yapıyoruz. Ya da dediğim gibi daha nazik silikon cihazları kullanabiliriz. Bunları kullanmıyoruz. O yüzden burada geçemedi sınıfa Ebru Şallı. O yüzden devamına gitmiyorum videonun. Eğer bir gün tanışırsak kendisine söyleyeceğim. Bu arada bu video kaç sene öncenin videosu bilmiyorum. Normalde hala böyle bir şey devam ediyor mu onu da bilmiyorum ama video bir şekilde kendisine giderse buradan selam da iletelim. Görüşmek de isterim. Merak ediyorum o yıkamanın sonuçlarını. Bayağı bir video yorumladık bence. Arada güzeller de vardı. Çok sınıfı geçemeyenler de vardı. Yüzüne avokado maskesi yapan Kendall Jenner'a zaten hiç inanmadık. Yine böyle yorumlamamı istediğiniz cilt bakım rutinleri, işte yapmamı istediğiniz dedikodular olursa aşağıya bırakabilirsiniz. Yine böyle arada bu tarz videolar çekebiliriz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için yine buraya kadar geldiyseniz çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, zilleri açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi seviyorum, öpüyorum. Görüşmek üzere.